Arkadaşlarım hepiniz bomba gibi bir yeni sizden gelenlere hoş geldiniz. 5 tane birbirinden güzel. Efendime söyleyeyim kıyak. Küçük betlerden büyük kazançların, max winlerin birbirini kovaladığı bir oyuna hoş geldiniz. Hadi bakalım. Bu arada siz de kendi kazançlarınızı bize göndermek isterseniz yorumlarda Telegram, virgül, Discord hepsi var. Giriyorsun, moderatör yazıyorsun, kardeş ben max win aldım, akuşunu paylaşsın da yeter artık diyorsun. Hemen alıyoruz seni, ertesi gün menüye koyuyoruz. Ayrıca deneme bonusu var. 5-6 tane firma da yorumlarda var onlar da. Girin, deneme bonusu almadan oynamayın ha. Aman diyeyim. İlk önce bir deneyin kardeşim, bir tartın. Ondan sonra oynayın. Oynamak istiyorsanız tabii ki oynamayın. Deneme bonustan ve free spinlerden faydalanın, yolunuza bakın. Neyse haydi oyuna dönelim, yeter. Siz de bu sırada like'ı yoruma atın yani. O kadar konuştuk ettik, siz de ayıp ediyorsunuz çocuk adamlar bu arada. Güzel oturdu, güzel oturdu. Ya bu oyundan zaten ne bekliyoruz ki, ben onu anlamadım ki. Anca böyle bir şey gelirdi. O da geldi. Tüm bunları yaparken Bursaspor'a destek olup hemen yeni oyunumuza geçelim. <laughs> Küçük kasalar. Baba bak, farmdan giriyor adam galiba. Ki zaten girmese burada ne iş var? Scatter varken X atmıyor biliyorsunuz ki dostiler. Hala gireceğiz ama yarım saat oldu. Heh, sonunda la. 6 lira farm. İnşallah böyle bir 30 spinde falan girmiştir ya. Çok zorlamamıştır kasasını. Biliyorsunuz kasayı burada göremiyoruz. Hani neydi de ne oldu, neyden düştü falan fıstık yazmıyor. Güzel bir iki başlangıcı yaptık. Yani bu dedenin 1000x'i zaten öyle 1000x'i falan görmek biraz zor. Yalnız biz çok kötü gidiyoruz ha. Oğlum ne yapıyorsun lan? Güzel. Yani 7 spin var, 5x'i var. <laughs> Ya işi var ya, inanılmaz zor bu arada. 8x babuş. 8x ama gene çok kötü yani. Bu bette tumble yapmak çok zor. Bize yüksek bir x lazım ve bunun daha erken gelmesi lazımdı. Şimdi gelse ne kadar fazla katlayabiliriz ki kasayı? Ananın... <laughs> Gele gele 1000 geliyor ve ben gene oturuyorum aşağı. Yat aşağı oyun diyor bana yani, anladınız mı? <laughs> İnşallah bu son iki spinde de artık bir yerden bir şeyler var mı ya, öyle bir imkan? Olur.
Yani baktığınız zaman adam 6 liradan farm atarken içeri girdi, 15.000 lira para aldı diyoruz. O yüzden değişiyoruz. Üzülmüyoruz. <clears throat> Bir bet. Aman yarabbi. Geldi, kaç getirdim babuş? 10 10 al. Aferin oğlum. Bir tane daha güzel yere geldi bu arada. Bak en iyi yere geldi. Yani gelebilecek en iyi yerlerden bir tanesine geldi bence. Benim şahsi görüşümdür. Sadece ben sorgulanmaz. 36 güzel. 5x. Yalnız bizim burada 3. sıraya acilen... Yo, Wild olmasa da olur 3. sıraya ya şu an. Ama gelse kime yani? Kime zarar yazar ki? Gelsin bence. Buradan da bir 1000 küsür. Çok bariz belli ya. Oyun Max Win'e mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Buradan da bir 1200. Bu arada bak. Şu sonuncusunun gelmesi çok enteresan oldu. Yani hiç beklenmedik bir hamleydi oyunda valla. Ben dedim iki tane ele kapatır. En kötü gene işte böyle bir 3 lira falan öderdi günün sonunda ama belki onu da ödemeyebilirdi bu arada. Güzel komboluyoruz şu an bak. O kurt adamlar geldi ya. Kurt adam demişim. Kurtlar işte. Abla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani sen 1 liradan farm atıp sana 7000 verdi. Sen bir git bir doktora görün sen. Sen sağlıklı değilsin. <laughs> Neyimiz var? İki başlangıcı kaçırdık. Buraya alak bari güzel. 12, 16. Güzel start bu arada, yani hafif alınacak bir start değil. Biz böyle bu startları gördüğümüz zaman dilimiz götümüze kaçıyor affedersiniz dostlar. Bence gayet iyi yani ha. 16x başlangıç. Ama orada bir kum saatinin patlaması lazımdı deminki. Burası da olur. Güzel x'imiz var artık. Sadece tumble bekliyoruz babuşkalar. Güzel tumble. Yani bete göre güzel diyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Rakamımız küçük, kazancımız büyük olsun inşallah her zaman. Belki bir sarı güzel gelir. Oturdu. Bu ekranın kum saati kırmızı kombosu olması lazım. İşte kum saati hiç inmedi ama. Bir tane indirdi. Gelir mi? Ulan kum saati, ulan kum saati, her şey patladı lan, bir sen kaldın. Heh, sonunda lan. Güzel tumble bu arada, oyunu fişini çeken yerdeyiz şu anda, ben size söyleyeyim. 36x.
Oğlum 10 liraya adamın yaptığı tumble'a bir bakın la. 5 dakikadır oyunda bir şeyler patlıyor anca yaptı ama gene de güzel oturttu bu arada. Uzatmadı. Bence zaten uzatmasına gerek yok. Kafi bir ödeme alıyoruz şu anda. Ah kum saati. 2 tane indirene kadar o kupa salağından bir tane eksik indirsen o da kum saati olsa adam parayı koyup götürecek. Geri zekalı oyun seni. Kötüsün lan. Güzel tumble oğlum. Bak 41 kere maşallah dedirttin bize. Üzme bizi. Bir kere daha, bir kere daha. Hop be. Olsun, canı sağ olsun. Günün son oyununa geçelim. Sugar. Ay ay ay. Acaba süperden mi aldı? Süperden aldıysa 10 lira maliyeti var. Düzden aldıysa 2 lira maliyeti var. Bakalım hangisini tercih etmişiz. Çok riskli bu arada. 20 beta 10 lira veriyorsun. Süper almış. Hadi bakalım. Oo, iki tane skater. Ne yaptın sen ya? Güzel patlıcan. Belki bir yıldız inerse. Yok. Mavi güzel, mavi güzel. O iki tane yıldız orada blok, oyun bitti bizim için. Ama artık buraya verirsin kanka. Burası kaçmaz. Buradan iner kesin. Yapma yapma. Kocan ne yapıyorsun? Sarı koy bakayım oraya. Güzel. Oo. Sen nerenin kurnazısın? İki tane birden indiriyorsun ha? Ekranı da güzel açtık bak bu spinde bu arada. Burada bir şeyler dönebilir artık. 16'ya. 16 spini var la. Bir anda başa sardık oyunu ve artık x'lerimiz de yüksek. 32'miz var bir tane. 32'nin üstüne bir de geldi, güzel. Gözümüz sol üstte olsun. Ne varsa orada var şu an. Bir de onun altlarında var. Yıldız, aferin oğlum, aferin, kaçırma. Kaçırma, yıldızlar da kayar, ben kaymam dedi oyun. <laughs> Son 13. Beti almamıza gram kaldı bakalım. Betin üstüne... Uy, beti koyduk cebe, kenar yaptık, patlıcan geliyor çünkü. Üstü bir de patlıcan harbi geliyor yani. <laughs> Ananı sikeyim. Gel oturana bak. Hoca bitir hoca. <laughs> 102 lira oğlum kanka, sen bu kadar patlıcanı nereden buldun? Ulan biz 16 tane kırmızı patlattık da kendimize zar zor topladık kasamızı. 18'e indik. Ah be, yıldız ve sarı. Orada o blok olmasa çok kötü, çok enteresan bir ekran kombosu izleyecektik de işte.
Güzel kalp. Lollipop blok. Patlıcan hepsi blok kanka. Ama oyun fişi çekti zaten. Daha ne kadar ödesin lan sen de Ako var ya yani iyice konuşuyorsun. Güzel yıldız. Son 5'e düştük. Yani bir komboya 150'yi geçeriz gibime geliyor ki bu mavinin gelişi geliş değil yani. Bu başka bir şey. <laughs> Harbi var ya cuk oturtuyor la pezevenge bak hele ya. Ne yapıyor Sugar 1000x'e diyorum bu arada. Gönderene demiyorum. Bu kadar üst üste böyle enteresan kombolar yapması beni bir gaza getirdi yani. Bu akşam diyor ki ama dün bak dün Sugar 1000x oynadım hiç ödemedi kanka. Demek ki niye bu adam almış her şeyi. <laughs> Güzeldi güzel. Bayağı iyiydi. Bu arada yani 20 beta aldım. Para ortada. Dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Var olun. Eyvallah.